Sevgili yükselen aslanlar, evet Şubat 2024'ü konuşuyoruz. Şubat ayı olduk bile. Bu ay yoğun bir kova enerjisi var. Bu da tabii sizin ikili ilişkilerle alakalı yoğun gündeminiz olacağını gösteriyor. Ortaklıklar, ilişkiler. Zaten Plüton da 20 sene orada olacağı için demek ki hali hazırdaki tüm ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı dönüştürecek bir zaman dilimi var. Tabii 5 Şubat'ta Merkür'ün de Kova'ya geçişiyle orada aslında karşınızda daha hani entelektüel insanlar, genç insanlar, ortaklıklar ve biraz akılcı, hızlı, yaratıcı ve Kova'nın o daha akıl akıl, daha buluşçu, idealist ve özgürlükçü enerjisi devrede olacak. Yalnız bu 2 derece Kova burcunda Kartal takım yıldızına sahip olan, orada olan Altair diye bir sabit yıldız var. Şimdi bu sabit yıldızın şöyle bir özelliği var. Kişiye, yani o hangi gezegen oraya dokunursa, değdiği zaman diyelim, koordinat gibi düşünün. Oraya geldiği zaman bir gezegen o sabit yıldızın enerjisini açığa çıkarıyor. Kolektif alandan diyebiliriz. Burada tabii bir cesaret, bir eylem enerjisi, risk alma ve ilham alan, ilham ateşiyle hareket eden bir enerji. Tabii bu dönemde hani biraz ağır hastalıklar ve hava olaylarıyla alakalı da bir tema. Yani kovada hep böyle kışın karanlığında da bunu yaşarız ama burada sizin için nasıl çalışacak dersek ikili ilişkilere dikkat etmenizde fayda var. Belki karşınızda böyle sizi risk aldıracak, eylem yaptıracak, hadi şunu yapalım bunu yapalım diyecek insanlar gelecek. Plüton da orada. Demek ki bir dönüştüren enerji var. Burada biraz dikkat etmek gerekiyor bence. 10 Şubat'ta da bir kova yeni ayı var. Demek ki size ikili ilişkilerle alakalı belki bazı teklifler gelecek. Ve bu teklifler sizin hani daha kolektife, daha bilim, teknolojik alanda daha gruplarla alakalı, ilişkilerle alakalı biraz hem idealist, hem özgürlükçü, hem buluşçu bir enerjiyi de devreye sokabilir diye düşünüyorum. 13 Şubat'ta Mars'ın Kova burcuna geçişiyle bu sefer bu enerji ikili ilişkilere gelecek ama eylem ve mücadeleyle gelecek. Tabii bu sefer Mars Plüton'la kavuşacak ve bu biraz aşırı bir güç, aşırı bir hırs ve eylem kapasitesi verecek. Zaten 13 Şubat'ta 22 Şubat'a kadar bu enerjiye hepimizin dikkat etmesi lazım. Sizin ikili ilişkilerde buna dikkat etmeniz lazım. Halihazırdaki ortaklıklarınız, eş, partnerlikle alakalı yoğun deneyimler. Belki sizin karşınıza manipülatif erkekler, ortaklar özellikle ama baskıya, dirence Yani baskıya karşı bir direnç hali, bir isyan hali ve tabii akabinde bir yıkım, öfke ve hani böyle tatsız olaylar olabilir mi? Olabilir. Ama madem ki buradasınız, beni dinliyorsunuz, bunun farkında olup hani bu enerjiyi daha eylem, hareket, mücadele ve dönüştürme enerjisiyle kullanabilir misiniz? Tabii ki. Yani aşırılıklara, ya hep ya hiç mantığına, takıntılarına da dikkat etmekte fayda var. Çünkü çok büyük bir güç olacak. Yani büyük bir karizma, büyük bir güç de söz konusu. Ve tabii bu biraz gelenek dışı bir şey. Yani kovada her zaman bir gelenek dışı enerji de vardır. Ama bu güneşin, bu Mars'ın Plüton'la kavuşumu ve bu Altair sabit yıldızdan geçimi beni biraz hani risklere karşı, manipülasyona ve baskıya karşı uyarma ihtiyacı gösteriyor açıkçası. Her burç için bunu da söyledim. Bunu da buradan tekrar paylaşayım. 16 Şubat'ta da Venüs Kova burcuna geçiyor. Demek ki orada ikili ilişkilerle alakalı bu sefer Venüs'ün yardımı olacak. Çünkü Venüs Kova'da daha akılcı, daha modern, daha mesafeli, yenilikçi bir enerji. Demek ki karşınıza bu sefer böyle yenilikçi kadınlar, partnerler özellikle gelebilir. Ama o Venüs de yine Plüton'la kavuşacak ve yine bu Altair'in üstünden geçecek. Yine böyle bir risk teması var. Bu sefer kadınlarla alakalı, ortaklıklarla alakalı, sevgiyi alıp vermekle alakalı, değerle alakalı temalarda bu sefer bu enerji aktive olacak. Yine bir cesaret, eylem, risk teması. Dolayısıyla yine temkinli olmakta fayda var. Aşırılıklara dikkat etmekte fayda var. Bu Venüs Kova'nın akılcı, mantıklı, mesafeli enerjisiyle hani güzel işbirlikleri olsun. Belki çok güçlü kadınlar gelecek. Belki çok güçlü partnerlik teklifleri gelecek. Büyük gruplardan, ideallerden. Bunlar güzel güzel de çalışabilir. Onu demek istiyorum. Yani astrolojinin sizin farkındalığınızla sizi bu öngörüleri takip ederek, astroloji bunun için var. Hani farklı alanlardan da bunu seçebilirsiniz. Bunu zaten paylaşan bir yapım var benim de, tanıyanlar biliyor. 19 Şubat'ta da Güneş'in Balık burcuna geçişiyle demek ki artık biraz odağınız para olacak. Hani eşin parası, başkanın parası, kaynaklar ve burası psikolojik alem, metafizik alem, daha görünenin ötesi olan bir alan. Bu sefer de Güneş Satürn'e doğru gidecek. Yani orada hep bir bu ay bir hem sıkışma hem açılma hem dönüşüm, yani çok enerjiler yoğun.
Ve burada bu sefer otoriteyle ilgili sıkıntılar, sorunlar ya da tam tersi büyük bir firmadan, büyük bir şirketten bir yapıyla anlaşıp büyük paraların gelmesi. Bu da mümkün tabii ki. Yapılandırma teması, şifa teması. Belki bu şifa temalarına para harcamak, belki hani böyle eğitimler alıp para harcayacaksınız ya da bir para inşa etmek. Çünkü Satürn size orada sağlam bir gelir, başkalarının kaynaklarıyla alakalı daralmalar da verebilir ama orada çok büyük bir yapılandırma da verebilir. Bütün bunlar olasılıklar içinde açıkçası. 23 Şubat'ta da Merkür balığa geliyor. Demek ki artık gerçekten odağınız biraz kardeşinizin parasıyla da alakalı. Hani belki kardeşinizin parasını da yönetmekle alakalı ya da onun hayatında varsa kardeşiniz tabii bazı krizlerle mücadele etmek ama aklınızın daha sezgisel olduğu, daha bu mana alemini, maneviyatı anlayabilme kapasitenizin de yükseldiği bir dönem olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Merkür balıkta çok sezgisel, adeta sembollerle konuşan, adeta çok büyük bir hayal gücünü de anlatıyor. Demek ki finans teması var mı? Var. Ama orada bir maneviyatla alakalı da çok önemli dönüşümler de olabilir diye düşünüyorum. Tabii 24 Şubat'taki Başak Dolunay'ı yine bu para hattınızda, Ay ikinci evde Başak'ta, Balık stelyumu da sizin 8. eviniz, başkalarının kaynakları. Demek ki burada bir hasat, bir sonuç evet olur. Ve tabii bu sefer de Ayın Satürn'e karşıtlığı var. Güneş'in Satürn'e kavuşumu var. Demek ki bu sefer kadınlarla alakalı bazı çatışmalar, duyguları bastırmak, bazen yetersizlik duygusu, hani parayla alakalı değer duyguları, işte param varsa değerlerim, param yoksa değersizim, parada yetersizlik, kaynaklarda yetersizlik, hani bunlar da böyle bir tema getirebilir. Ve otoriteyle ilgili sansür kısıtlamalar, yapılandırmalar ama işin içinde bir şifa teması var. Yani balık başak hattında daima bir hizmet, daima bir şifa, daima bir yapılandırma da vardır. Ve burada spiritüellik de var. Demek ki para kaynaklarınızla alakalı bazı şeyler görünür olacak ay sonunda. Bir karar alacaksınız. Belki bu tekliflerle beraber, çünkü hala karşınızda hani Venüs, Mars orada olacak. Demek ki ikili ilişkiler, tekliflerle alakalı belki güzel iş teklifleri de alabilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Umarım keyifli bir ay olur. Sevgiler.